Mantra sizin vaktinizi çalmaz arkadaşlar. Yani çöpe attığınız bir şey değil, vakit değil o. Aksine gününüzü daha efektif kullanmanız için, gününüzü daha pozitif kullanmanız için, uyku saatinizi ayarlamanız için, ne bileyim bunun gibi her şey için lazım. Ben size bir sırrımı vereyim. Ben hastalandığım zaman, ben normalde üç yüz dört yüz yazıyorum her gün. dört yüz, beş yüz, üç yüz, üç yüz elli, altı yüz saymıyorum açık söyleyeyim. Çünkü çok yazdığımı bildiğim için her yerde de defterim var. İşte evde var, iş yerlerinde var filan falan yazıyorum. Hastayken var ya ben yazdığımın iki katını yazıyorum. Çünkü iyileşmek istiyorum ya. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyorum. E bu ne demek yani? Yani beni iyileştir diyorum bünyeme, her hücreme diyorum ki iyileşelim. Daha iyi olalım, sağlıklı olalım. Yani ben şunu anlamıyorum. Hocam işlerim vardı, yoğundum. Evet çok meşguldüm, yazamadım. Ya ben çok meşgulken daha çok yazıyorum. Çünkü onları planlamak için yani. Çok yoğun, çok önemli işlerim varken yemin ediyorum bu yayına başlamadan önce bir on beş dakika en az mantra yazmışım. Yazıyorum çünkü önemli bir şey, size değer veriyorum. Konsantre olmak istiyorum ve konuşmak istediklerimi de konuşmak istiyorum. Bekir Tunç Ergin, bak arkadaşımız çok eskilerden, ilk başlayanlardan. Hastalanınca altı yüz yazın diyor. Kesinlikle katılıyorum. Bakın kesinlikle katılıyorum. Hastalanınca daha fazla yazmak lazım. Bak Yeliz diyor ki hastayken kalkıp sorumluluk bilinciyle yazınca kulak ağrım geçti yazmıştım size hocam. İşte bakın. Ben demiyorum. Şimdi anlatınca yapanlar, ben yemin ediyorum hastalandığım zaman iki kat üç kat yazıyorum. Çünkü beni iyileştiriyor.